Tıbbi dayanıksızlık şeması olan kişiler bedensel reaksiyonlarıyla alakalı var olan durumu abartma eğilimi içerisinde olurlar ve bununla baş edemeyeceğini düşünürler. Atıyorum işte bir panik bozukluğunda kalp çarpıntılarıyla alakalı kişinin aklına gelen düşünceler eyvah kalp krizi geçiriyorum ve mahvolacağım, biteceğim, tükeneceğim, galiba ölüyorum gibi bir düşünce içerisinde olmasına ve yoğun bir panik duygusu içerisinde kalmasına neden oluverir. Ya da hipokondriyasiste hastalık hastalığı durumlarında bedenindeki görmüş olduğu en ufak bir rahatsızlıkla alakalı bunun en kötüsünü düşünür ve bu hastalık durumuyla alakalı bununla baş edemeyeceğine yoğun bir şekilde inanır ve ciddi bir korku, endişe bütün vücudunu sarıverir. Yani tıbbi dayanıksızlıkta daha çok e, sağlık durumumuzla alakalı yoğun bir korku, endişe içerisinde oluveririz. E, ayrıca bu